Arkadaşlar, bugün birinci dönem ikinci yazılı Türkiye geneli ortak matematik yedinci sınıf sorularını çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. üç bölü dört artı eksi bir bölü beş işlemin sonucu işlemlerinizi göstererek bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapabilmemiz için paydaları eşitlememiz lazım. Verilen ifadenin paydalarını eşitleyelim. üç bölü dört artı eksi kaç oluyor arkadaşlar? Eksi bir bölü beş oldu değil mi? Verilen paydaları ben burayı beş ile burayı dört ile genişletirsem kaç bulur? üç çarpı beş, üç çarpı beş on beş, eksi dört bölü yirmiden verilen ifade on bir bölü yirmi sonucunu buluruz. Şimdi ikinci sorudan baş, ikinci sorudan devam edelim. Verilen ifadenin üssü, üslü ifadesinin değerini işlemlerinizi göstererek bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar eksi üç bölü beş üzeri üç ifadesi aslında ifadeyi yazarsak eksi üç bölü beş çarpı eksi üç bölü beş çarpı eksi üç bölü beş ifadesi demektir değil mi? Bu da ne demektir arkadaşlar? Eksi üç çarpı eksi üç çarpı eksi üç bölü beş çarpı beş çarpı beş demektir. Şimdi baktığımız zaman eksi eksi artı artı eksi eksi buluruz işaretimiz. üç çarpı üç dokuz, üçten de çarpsak yirmi yedi bölü beş çarpı beş yirmi beş, yirmi beşi beşten çarpsak yüz yirmi beş buluruz. Üçüncü soruya bakalım. Verilen eşitlikte kare bir tam sayıdır. Buna göre kare yerine yazılan gereken tam sayı işlemlerinizi göstererek bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar ilk önce bu ifadeyi yazalım. Eksi üç bölü beş eşittir kare bölü yirmi değil mi? Şimdi ben beşi yirmi ile dört ile çarpıp paydaları yirmi ile genişletelim. Çarptığım zaman üç çarpı dört eksi on iki bölü yirmi bulduk değil mi? Bu da eşittir kare bölü yirmiden. O zaman karenin ifadesi kaç buluruz? Karenin ifadesi eksi on iki buluruz arkadaşlar. Evet, dördüncü sorudan devam edelim. E, ifadesinin çarpma işleminin sonucunu veren cebirsel ifadeleri bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda yapmamız gereken dağılma özelliğini kullanmamız lazım. üç, iki a eksi beş ifadesini dağıtmamız lazım. üç ile ikiyi çarptığımız zaman altı a, üç ile beşi çarpalım. Bu da eksi on beş buluruz. Evet, beşinci soruya bakalım. İşlemin sonucunu işlemlerini göstererek bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar çarpma işleminde biz ne yapabiliyoruz? Sadeleştirme işlemi yapabiliyoruz değil mi? iki bölü dokuz çarpı üç bölü dört ifadesini ben sadeleştirebilirim arkadaşlar. üçe böldüğüm zaman bir, üçe böldüğüm zaman üç buluruz. ikiye böldüğüm zaman bir, ikiye böldüğüm zaman iki buluruz değil mi? bir çarpı bir ifadesi bire eşit olur. üç ile ikiyi çarpsam altı eksi bir bölü üç. Şimdi verilen ifadenin paydalarını eşitlememiz lazım. Burayı bir ile burayı da iki ile genişletelim.
bir çarpı bir bir bölü altı, iki çarpı bir eksi iki bölü altıdan işlemi düzenlersek arkadaşlar bir eksi iki bölü altı çıkarttığımız zaman eksi bir bölü altı sonucunu buluruz. Altıncı soruya bakalım. dört farklı şehirde salı günü ölçülen ortalama hava sıcaklık değerleri tabloda verilmiştir. Tablo şehirlere, şehirlerde salı günü ölçülen ortalama sıcaklık değerleri. Bu şehirlerde salı günü ölçülen ortalama sıcaklık değerlerinin her biri çarşamba günü üç derece artmıştır. Buna göre bu şehirlerden hangileri çarşamba günü ölçülen hava sıcaklığının değeri sıfır dereceden fazladır? İşlemlerinizi göstererek bulunuz. Şimdi arkadaşlar Gaziantep'e baktığımız zaman Gaziantep. Şimdi baktığımız zaman eksi bir değil mi? Bizden istediği derecelerini üç arttırmak değil mi? Baktığımız zaman kaç buluruz? Artı iki buluruz. Şimdi Erzurum'a bakalım. Erzurum. Erzurum'a baktığımız zaman eksi dört değil mi? Bunu üç artırdığımız zaman artı üç artırdığımız zaman eksi bir derece buluruz. Şimdi Bayburt'a bakalım. Bayburt. Bayburt'a baktığımız zaman eksi üçtür arkadaşlar. Artı üç artırdığımız zaman kaç buluruz? sıfır derece buluruz. Ankara'ya bakalım. Ankara'ya da baktığımız zaman bakın eksi ikiymiş. Bunu artı üç artırdığımız zaman artı bir buluruz değil mi? Şimdi Gaziantep ve Ankara şehirlerinde çarşamba günleri, çarşamba günleri ölçülen ortalama hava sıcaklığının derecelerinden sıfır dereceden fazladır. Bana demiş ki sıfır dereceden fazla olanlar. Yani Gaziantep ve Ankara değerlerimiz fazladır arkadaşlar. Yedinci soruya bakalım. Yüksekliği beş bölü iki metre olan bir duvar, bu duvar duvarda bulunan kare şeklindeki bir pen-, pencere görselde verilmiştir. Bu pencerenin tavana ve zemine olan uzaklığı birbirine eşit olup üç bölü dört metredir. Buna göre pencerenin bir kenar uzunluğu kaç metre olduğunu işlemlerinizi göstererek bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar duvara baktığımız zaman duvar boyumuz, duvar yüksekliği, duvarın yüksekliği kaçmış? Duvarın yüksekliği beş bölü ikiymiş. Yükseklik beş bölü iki metreymiş. Şimdi pencerenin tavana yüksekliği, pencerenin tavana yüksekliği, yazalım bunu isterseniz. Pencerenin tavana yüksekliği, bu da kaçmış arkadaşlar? üç bölü dörtmüş. üç bölü dört metreymiş. Pencerenin zemine yüksekliği, bakın pencerenin zemine yüksekliği de üç bölü dörttür. Pencerenin zemine yüksekliği kaçmış? üç bölü dört metredir. Şimdi pencerenin bir kenarının uzunluğu kaçmış? Bakın bir kenarın uzunluğu beş bölü iki metredir değil mi? Şimdi baktığımız zaman buradan arkadaşlar pencerenin bir kenar uzunluğu beş bölü iki eksi iki çarpı üç bölü dört çarpı e, e, buradan eşittir. Bakın iki tane üç bölü dört olduğu için iki ile çarptım ifadeleri. Buradan işlemimizi yapalım. Buradan işlemimizi bunu sileyim. Aşağıdan yapalım. Eşittir diyorum. Bu işlemi yaptığımız zaman arkadaşlar beş bölü iki eksi iki parantezinden üç bölü dördü genişlettiğimiz zaman buradan iki kalır. İfadeyi düzenleyelim. beş bölü iki eksi üç bölü ikiden bu da iki bölü iki kaça eşit olur? bir metre buluruz arkadaşlar. sekizinci arkadaşlar. sekizinci soruya bakalım. sekizinci soru Ezgi kalemliğinin x artı bir adet kırmızı, üç x artı iki adet siyah ve iki x eksi bir adet mavi kalem vardır. Buna göre Ezgi'nin kalemliğindeki kırmızı, siyah, mavi kalemlerin sayılarının toplamı veren cebirsel ifade işlemlerinizi göstererek bulunuz. Şimdi arkadaşlar kırmızı kalem, kırmızı kalem, kırmızı kalem sayısı kaçmış? X artı dörtmüş. Şimdi siyah kalem sayısına bakalım. Siyah kalem. Siyah kalem sayısı da arkadaşlar kaç verilmiş? üç x artı iki verilmiş. Mavi kalem sayısına bakalım. Mavi kalem sayısı kaç verilmiş? iki x eksi bir verilmiş. Şimdi baktığımız zaman siyah, kırmızı ve mavi kalemlerin sayısının toplamı arkadaşlar toplamamız lazım. X artı dört artı üç x artı iki artı iki x eksi biri ne yapmamız lazım? Toplamamız lazım. Verilen ifadelerde ilk önce ne yapalım arkadaşlar? X'lileri toplayalım. X'li olanları toplayalım. X burada. Burada da üç x var. Burada da kaç var? iki x var değil mi? Bunları toplayalım. Sonra sayıları toplayalım. Bakın burada dört var. dört. Burada artı iki. Burada da eksi bir var. Evet arkadaşlar toplayalım x'leri. X, üç x daha dört x, iki x de burada altı x. dörtten dört, iki daha altı, bir çıkarsak artı beş buluruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün birinci dönem ikinci yazılı Türkiye geneli ortak matematik yedinci sınıf öğlen oturumunu çözeceğiz. Hemen birinci sorumuza başlayalım. İşlemin sonucunu işlemlerinizi göstererek bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar verilen ifadelerde rasyonel sayı olarak verilen bir ifadeyi toplayıp çıkarabilmemiz için ilk önce paydaları eşitlememiz lazım. Verilen ifadeyi düzenleyelim. üç bölü beş E, artı eksi eksi olur değil mi? bir bölü yedi ifadesini biz paydalarını eşitleyelim. Bunu yedi ile bunu da beş ile eşitliyorum. yedi çarpı üç yirmi bir bölü otuz beş eksi beş ile biri çarpalım. Kaç bulduk arkadaşlar? Eksi beş bölü otuz beş. Şimdi ifademizi yapalım. yirmi birden beş çıkartı payda ortak olarak otuz beş yazıyorum. yirmi birden beş çıkarsak arkadaşlar on altı bölü otuz beş sonucunu buluruz. İkinci soruya bakalım. Üslü ifadesinin değerini işlemlerinizi göstererek bulunuz. Şimdi arkadaşlar bir ifadenin üslü olarak yazılması aslında eksi beş bölü dokuz ifadesini şu şekilde yazabiliriz. Eksi beş bölü dokuz çarpı eksi beş bölü dokuz olarak düzenleriz değil mi? Bu da ne demektir? iki tane eksi beşi çarp demek oluyor. Bu da iki tane dokuzu çarp demek oluyor. O zaman bakın eksi eksi ne oldu? Artı beş çarpı beş yirmi beş. dokuz çarpı dokuz seksen bir buluruz arkadaşlar. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Verilen eşitlikte yıldız bir tam sayıdır. Buna göre yıldız yerine yazılması gereken tam sayı işlemlerini göstererek bulunuz. Şimdi arkadaşlar eksi dört bölü üç eşittir yıldız bölü on beş değil mi? Şimdi burada biz paydaları on beşten genişletirsek burayı beşten çarpıyorum. Eksi yirmi bölü on beş eşittir yıldız bölü on beş değil mi? Şimdi baktığımız zaman payda aynıysa yukarıdaki ifade de aynı olması lazım. O zaman yıldız neye eşit olur? Eksi yirmiye eşit buluruz. Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda çarpma işleminin sonucunu veren cebirsel ifadeyi bulunuz. Şimdi arkadaşlar verilen ifadeler çarpabilmemiz için dağılma özelliğini kullanmamız lazım. beş çarpı üç x eksi dört ifadesini dağıtmamız lazım. beş çarpı üç on beş k değil mi? Sonra beş ile dördü çarpacağız. Eksi dört buluruz arkadaşlar. E, pardon yirmi buluruz. dört çarpı beş yirmi olur. yirmi buluruz. Verilen ifade şu şekilde olur. Beşinci soruya bakalım. İşlemin sonucunu işlemlerinizi göstererek bulunuz. Şimdi arkadaşlar bölme işlemi var değil mi? Verilen ifadeyi ilk önce ne yapmamız lazım? Bölme işlemini yapmamız lazım. Bölme işleminde rasyonel sayılarda bölme işleminde birincisini aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir, çarpmamız lazım. Eksi bir bölü on iki. Şimdi arkadaşlar sadeleştirelim. dörde bölsem bir, dörde bölsek iki değil mi? bir bölü altı eksi bir bölü on iki. Şimdi bunun paydasını iki ile genişlettiğimiz zaman iki bölü on iki eksi bir bölü on iki. Düzenleyelim. bir bölü on iki buluruz.
Evet, altıncı soruya bakalım. Bir termometre bir odanın sıcaklığını artı sekiz derece, B odasının sıcaklığını eksi üç derece olarak görseldeki gibi ölçmüştür. Daha sonra A odasının sıcaklığı on derece azalmıştır. B odasının sıcaklığı ise on iki derece artmıştır. Buna göre son durumda A ve B odalarında her birinin sıcaklığının değeri e, sıfır şey derece olarak derecesini bulunuz demiş. İşlemlerini göstererek bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar ilk önce bakmamız gereken A ve B odalarını hesaplamamız lazım değil mi? Son durum sıcaklıklarını hesaplamam lazım. Şimdi A odasına baktığımız zaman A odası nedir? Bakın artı sekiz, artı sekiz. Sonra kaç azalıyormuş? on azalıyormuş değil mi? Artı eksi on azalıyormuş. Kaç buluruz? Eksi on iki derece, şey eksi iki derece buluruz. Şimdi B odasına bakalım. B odası. B odası da kaçmış arkadaşlar? Eksi üçmüş. Eksi üç. Kaç artmış? Bu da on iki derece artmış. on iki derece artmış. İşlem kaç buluruz? dokuz derece buluruz değil mi? dokuz derecedir. Şimdi baktığımız zaman şu şekilde eksi iki ve artı dokuz derece olarak A ve B odalarının sıcaklıklarını bulmuş oluruz arkadaşlar. Şimdi yedinci soruya bakalım. Her birinin yüksekliği üç bölü yirmi metre olan bir koyu renkli üç adet tuğla ile her birinin yüksekliği bir bölü on metre olan açık renkli iki tuğla üst üste konularak aşağıdaki yapı elde edilmiştir. Buna göre bu yapıların yüksekliği kaç metredir? İşlemlerinizi göstererek bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman üç adet koyu tuğla var değil mi? Bakın üç adet koyu tuğlalarımız var. Çarptığımız zaman üç çarpı bir tanesi kaçmış? Bakın üç bölü yirmiymiş. Bunu hesaplarsak dokuz bölü yirmi metre buluruz değil mi? üç adet koyu tuğlanın yüksekliğini bulduk. Şimdi kaç tane açık var? iki tane de açık var. iki çarpı bir bölü on değil mi? bir bölü on, bakın bir tanesi bir bölü on metredir. O zaman bunu da çarptığımız zaman iki bölü on metre buluruz arkadaşlar. Şimdi benden istediği bu yapının yüksekliğinin kaç metre olduğu. Şimdi bu yapının yüksekliğini biz nasıl hesaplarız arkadaşlar? Bunları toplamamız lazım değil mi? O zaman dokuz bölü yirmi artı iki bölü on ifadesini toplamamız lazım. Rasyonel sayılarda toplama işlemi yapabilmemiz için paydaları eşitlememiz lazım. Bunu iki ile eşitleyip çarpıp yirmi ile paydaları genişletmemiz lazım. O zaman dokuz bölü yirmi artı dört bölü yirmi kaç buluruz arkadaşlar? dokuz ile dokuz artı dört bölü yirmi işlemin sonucu on üç bölü yirmi sonucunu buluruz.
Evet, sekizinci soruya bakalım arkadaşlar. sekizinci sorudan devam edelim. Bir sınıftaki, bir sınıftaki erkek öğrencilerin sayısı üç x artı bir, kız öğrencilerin sayısı iki x eksi birdir. Buna göre bu sınıftaki erkek ve kız öğrencilerin sayılarının toplamını veren cebirsel ifade işlemlerini göstererek bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar erkek öğrenciler, erkek öğrenci sayısını bakalım. Erkek öğrenci sayısı kaçmış? üç x artı birmiş arkadaşlar erkek öğrenci sayısı. Şimdi kız öğrenci sayısına bakalım. Kız öğrenci sayısı. Kız öğrenci sayısı da iki x eksi ikidir. Şimdi erkek ve kızların toplamlarını istemiş arkadaşlar. Erkeklerin sayısı, erkek ve kızların toplamı, erkek öğrenci ve kız öğrencilerin toplamı. Erkek öğrenciler üç x artı bir, kız öğrenciler de iki x eksi ikidir değil mi? Şimdi bunları topladığımızda, verilen ifadeyi topladığımızda arkadaşlar şu şekilde oluşur. İlk önce x'leri toplayalım. Bakın burada üç x, burada iki x, üç x artı iki x artı bir ile eksi ikiyi toplayalım. Şimdi baktığımız zaman burada kaç buluruz? beş x buluruz. Buradan da eksi ikiden bir çıkarsak eksi bir buluruz arkadaşlar. Verilen ifadenin kız ve erkek öğrencilerin toplamını beş x eksi bir buluruz. Evet arkadaşlar, Türkiye geneli ortak yedinci sınıf matematik sorularını çözdük. Öğlen oturumu. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.